Bu mutfakta şansa yer yok. Geleceğin Şefleri başlıyor.
Ve tabağınızı seçmek için süreniz başladı. Başarılar. Yapacağınız ürünün kolay yenilebiliyor olması da önemli. Yaptığınız ürün eğer sulu bir ürünse onu muhafaza edecek bir şekilde de sunmanız gerekiyor. Ürünün e, dizaynına uygun bir şekilde tabak seçiniz.
Evet, bu tabakta okey mi? Bence buradaki zamanınızı iyi değerlendirin.
Evet.
Hızlı seçim yapın.
Şu an halihazırda süreniz işliyor.
Ve tek tabak kullanacaksınız. Yani aslında iki tabak değil, tek tabak seçim burada.
Evet.
İki çeşit değil, tek çeşit seçim. İki tane alabilirsiniz.
Bence burada kararınızı verin.
beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır.
kırk beş dakikalık süreniz başladı. Başarılar.
İlk bölüm, ilk yarışma ve yarışmacılarımız yemeklerini yapmaya başladılar.
Filetolarını çıkartıyorsun.
Evet.
Minimum fireyle.
Yani acaba biz Geleceğin Şefleri restoran, Geleceğin Şefleri otel
Daha önce yaptın galiba bu işi.
Denedim.
diye bir şey açsak
Okey. Başında birisi durduğu zaman stres oluyor musun?
Oluyorum.
Güzel. <laughs> Sedat, sen başında birisi durduğu zaman stres oluyor musun?
Yani biraz şef.
Okey. Evet Sedat, daha önce hiç lüfer kullandın mı?
Yok şef. Yani sadece teknik olarak gördüm o kadar.
İlk defa kullanıyorsun. Yarışmaya hazırlanırken denedin mi ürünü?
Denedim.
Yetiştirebildin mi peki kırk beş dakika içerisinde?
Yetiştirmiştim şef.
Okey.
stres olmamak adına arka tarafta mı balık fileto yapıyorsun? Genelde hep böyle ön tarafta stres olur ya insan.
Evet.
Değil mi? Güzel bir taktik aslında. Güzel bir ee, düşünce.
Sedat burada hızlı bir stok yapıyor. Nerede kullanmayı planlıyorsun?
Şef onu balıkta kullanacağım. Yani sos
Sosun içerisinde mi olacak yoksa balığı pişirirken mi kullanacaksın?
sosun içinde olacak.
Buğulama yapıyorsun gördüğüm kadarıyla, değil mi?
Evet şef.
Sizlere bir challenge'ımız olacak arkadaşlar. Bir mücadeleniz var burada.
Evet.
iki dakika boyunca ne kullanmıyoruz şefim?
iki dakika boyunca arkadaşlar ocak kullanmıyorsunuz. Ocaklarınızı kapatıyorsunuz.
Evet, şu anda ocaklarınızın altını kapatmak için son on saniyeniz var.
Evet. on saniye içinde ocaklarınızın altını kapatın. Biz söylene kadar açmıyorsunuz.
Evet, iki dakikalık
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve iki dakikanız başladı.
beş, dört, üç, iki, bir.
iki dakika boyunca ocaklarınızı açmadan diğer işlerinize devam ediyorsunuz arkadaşlar.
Bizden ocakları kapatmamızı istediler. O sıra hani soğuyacak mı soğumayacak mı kafam oraya bir takıldı. Ekstra bulaşıklarımı halledeyim dedim. Etrafı toparladım.
bir ve ocaklarınızı kullanabilirsiniz. Artık pişirme ekipmanlarında serbestsiniz. Ocaklarınızı kullanın ve yirmi beş dakikanız kaldı. Ne demiştim? Zaman hızlı geçiyor. O yüzden zamanı efektif kullanın. Yavaştan artık etrafınızı toparlayın. Pişirmelerinizi belli bir seviyeye getirin. Alıştığı için bizimle birlikte bu da bu konuda çok dikkatli.
Yakın çekim alabilir miyiz? Sedat gayet güzel ayrıştırmayı yapmış. Organik atıklar sağda, diğer atıklar solda. Şu an gayet güzel gidiyor.
Yani yirmi dakika kaldı. Aslında burada tabii yirmi dakikadan kastım benim on beş dakika kaldı demek istiyorum. Çünkü son beş dakika tabaklamak için size ne kadar yüksek bir dakika gelse de, yani uzun bir dakika gelse de bence beş dakika bile çok zor.
Evet. Tabaklamayı saymayız.
O yüzden on beş dakika kaldı diyorum ben.
Evet.
yirmi dakikanın altına indik arkadaşlar. yirmi beş dakika hızlı bir şekilde geçti.
Evet.
Yani sabah o balığı alırken o kadar güzel duruyordu ki. O yüzden bir an önce balığı yemek istiyorum ben.
Süzme yoğurtla ilgili e, Eylül'e beş dakika süre tanıyacağız. Süzme yoğurtla ilgili bir aksilik yaşadı burada. E, süzme yoğurt biraz katı, e, kıvamı sıvılaşmış. Onun süzmeye aldık. Kaybettiği beş dakikalık süreyi kendisine e, veriyoruz. üç, iki, bir.
üç, iki, bir. Evet. Sedat bitirdi.
Evet Sedat, eline koluna sağlık.